Bugün 1 Ocak ve bizi bedava yemeğe çağırdılar kiliseye buraya. Şimdi işte buradaki arkadaşlarımızla birlikte kiliseye gidiyoruz. Kilise burası. Bakalım nasıl olacak yılbaşı kutlamalı. Is it closed?
No, I call someone to open the door.
Ha. Buraya ablalar.
全部的门都关起来了。
Hello. Hello. FETÖ göndermiş bunları.
哎，哈，
Do you live here?
This is our chapel here. Yes.
Maybe lime is better. My ID.
Kanka ben oraya koyayım. Can I put camera here?
Sure, yeah, go ahead.
Şimdi bakalım.
想和你们分享一个经文里面的故事，但是我们要用的方式比较特别，是用影片的。然后我们没有弄好任何看影片的方式，除了你们的手机。所以谁的手机上有福音图书馆？然后到摩尔门经的影片之后，按第五个，也就是 First Nephi 16。已经打开福音图书馆的话，你要把它换成英文，然后换成英文的话的时候，可以按 videos。
Okay.
第二个，
Gospel ya. Bir gospel okusun. Ağlarsın. Ha, gospel ben biliyorum ya. Gospel de böyledir. Hmm. Abi çok iyi ya.
然后到摩尔门经的影片之后，按第五个，也就是 First Nephi 16。
Okay.
Oh, Turkish. Oh, yeah.
Yeah, they have it in Turkish. So we're gonna watch a video. It's gonna be in English.
然后你要按那episode 的部分，但是你要把它看
All right, so press here, and then we're gonna do.
Şimdi buradan videoları izleyeceğiz.
Oh, hey, sorry.
没有，那个你的手机如果要是中文语系的，没有办法。
对。
No subtitles.
然后你要按那 episode 的部分全部，但是你要把它。
对，所以有可能可以念出一下，他说：“因此，亲爱的弟兄们，要借着基督神独生子的赎罪来与神和谐，使你们能按照那在基督里的复活大能而得到复活，并当作基督初熟的果子呈现给神。要有信心，并在他以肉身显现之前，对他荣耀还有美好的希望。”所以我们知道，我们每个人来到世上都是需要在学习，但是在学习过程中，我们多多少少会犯错，但是。
现在气氛不要疼痛啊！
Yemeğimizi yedik, ibadetimizi ettik ve günü bitiriyoruz. Burada arkamda kayıtlar yapıyor bizim için. Ve kilise bu kadar. Çok misafirperverdiler. Güzel vakit geçirdik. Kendinize iyi bakın.